Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu bir duyuru videosudur arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir yıldır video atmıyorum. Bunun sebebi arkadaşlar okullar açılmıştı. İşte derslerime çalışmak zorunda kalmıştım. Ama bugün bu videoyu çekiyorum çünkü sizi seviyorum ve YouTube kanalımı da seviyorum. Bu YouTube işini de seviyorum. Okullar açıldığı için ben video çekememiştim. Belki biliyorum sesim kötü geliyor mu? Yorumlara yazın. Ama işte bu okullar açıldığı için ben video çekememiştim ama bundan sonra çekeceğim arkadaşlar. Boş bulduğum zamanlarda işte çekeceğim arkadaşlar. Boş zamanlarımda tabi derslerimi de falan çalışacağım. Yani normal hayatım, yani eğitim hayatım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.